I'm cold-hearted, but I'm just getting started.
Selamünaleyküm dostlar. Slot oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum arkadaşlar. Ay ilk de girer misin? Ah be. Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Özgür ben. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz minnoştur, yerindedir. Şimdi güzel 50K gibi güzel bir yüklemeyle karşınızdayız. 100 bin lira yapmaya çalışacağız ya da 100 bin TL'ye yakın bir paraya tamamlayacağız. Dünkü videomuzu izleyenler şöyle bir videonun yorumlarına ben izledim yazsın. Dün abi paranın anasını belledik be. Dün 256 çarpanla 2800 katına güzel bir para kazandık. Umarım bugün de aynı şekilde güzel bir ödemeyle bizi Gates of Olympus'cu uğurlar diyoruz. Ve hızlı bir şekilde geçeceğim. Ondan öncesinde şöyle yorumlar kısmına sabitlemiş olduğum linkten arkadaşlar hem Telegram'ı hem Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Aynı zamanda ise ne yapabilirsiniz? Oynamış olduğumuz tüm güvenilir sitelerin giriş adreslerini görüntüleyebilirsiniz. Tek tek aldı. Neyse, yapacak bir şey yok diyoruz. Hızlı bir şekilde devam edeceğim. Şöyle bir sallamamız lazım. Ekranlara artık şöyle bir nice oldu nice demesi lazım yani. Bir güzel bir şekilde para kazanmak da istiyorum. İşin açığı. Umarım ay 25 çarpan kendiliğinden gidiyor ama olsun. Boşa giden çarpanlar çok da umurumuzda değil açıkçası yani. Şuradan bir 16K'dan bir alım yapacağım şimdi. Ortalığı verveleye vereceğiz. Neyse. Videomuza like atmayı unutmayın. Bu çarpan attıkça benim var ya aklıma dün geliyor böyle 250x şaplattığı geliyor şöyle şak. Bir koyuyor. Selamun aleyküm yattıyla. Beraat diyoruz. Oha. Ekran güzel. Lan devam et be. 8 çarpan yeterli değil ama olsun, 47K. Şimdi geç. Gel. Gel. Bonusa gel. Oy bonusa gel be. Bonusa gel be. Orada geldi dedim de neyse. Yapacak bir şey yok. Yine finalde 50K'mıza geri tamamladı bize. Şöyle ben bir 400 betten bir 30 spin atmak istiyorum arkadaşlar. Müsaadenizle. Şöyle bir 400 betten bir 30 spin yakıştıracağım kendime. Çünkü dün 400 betten güzel şeyler kazandık. Umarım bugün de kazanırız. Keşke aynı ekranlarda aynı sitede olmuş olsaydım da sizlere gösterebilseydim. Dediğim gibi yorumlar kısmındaki linkten arkadaşlar, hey linkten oynamış olduğum tüm güvenilir sitelere de erişim gerçekleştirebilirsiniz canlar. Hala üyeliğiniz yoksa 350 TL'den 2025 TL'ye kadar deneme bonusu veren sitelerin linki yorumlar kısmındaki linkte sabitte duruyor olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şuradan 40K alt limit yapalım. Kanka bir 16K'dan ver bir. Biz buradan yolumuza bakalım. Abi vermesi lazım. Güzel bir şekilde ödeme yapması gerekiyor. Ödeme yapmazsa sıkıntı yaşayacağız. Sıkıntı da yaşatacağız. Açık konuşmak gerekirse Gates of Olympus'cuyum. Bugün bizim elimizi boş göndermez umarım. Yani tabii ki gönül ister ki her gün böyle kamyonla para kazanalım. Ama bazen olmayabiliyor. Bunu olur bir pozisyona sokmamız bizim elimizde mi diyelim?
Bizim elimizde olan bir şey olmasa da yani deneyeceğiz. En azından şansımızı değerlendireceğiz. Güzel bir para kazanmaya çalışacağız. Umarım da güzel şeyler yapar dedem. Dedeciğim, canım dedem. Bizi üzmez umarım. Bunu da tamamen dediğim gibi zaman gösterecek. Şimdi ilerleyen dakikalarda başımıza ne geleceğini hiç bilmesem de oynuyorum. Hadi bakalım. Şans bizden yana olsun dostum. Lanet olsun ha. John, bize bir şeyler yapman lazım. Lanet olası pislik sene. Çakkalın oğlu. <coughs> Benim terimler de maşallah mükemmelliyetçi bir terim yani. Aşk adam, yine piyasaya yön veriyorsun. Son spine de vurmasam içim acırdı. 16'dan bir tane daha alacağım. Kanka vermezse yani burada ödeme yapmazsa artık final şey yani. 15, 30, 45, 60, 75. 500x öder misin bilmem ama şuraya bir 20x koyarsam baba tatlı olur. Ananı kondüklüyüm ya. Ananı kondüklüyüm ya. Boğazımda taşın eksik, gel de bir dokun. Yanağımda kokun eksik, ebenin nikahı. Ama dede bizi üzersin yani böyle yaparsan. Haberin olsun, bir uzatma yani artık şarttı. Bir de iki çarpanı var şimdi. Kardeşim tam şuraya bir iki çarpan yapıştıracak şimdi. Oha, yüzüğün tek tek alışına bak. Sarı tek, yüzük tek. Ekranlar karışıyor. Evet, 10 spin var. Tekrardan kartlar yeniden dağıtılıyor gibi bir şey oldu. Hani yeni başlıyoruz. Buradan çarpanlarını ala ala giderse yani bir cacık olabilir gibi duruyor. Hani en azından şöyle bir segment daha böyle bizi bir yukarı çıkart da kanka. Hem patlatmasını bilirim yani. Yeri geldiğinde içinden geçmesini de bilirim. Anladın mı? Dokunacağım yere bilirim. Bu elin gidişatı nereye gidiyor ben de bilmiyorum ama bakacağım. Sakin. Acele etmeyeceğiz abi. Bak acele ettiğim zaman kayıp yaşayabiliyoruz. Dün de bunu söylemiştim. Sakin oynamak lazım. Alacağımız kararları mantıklı vermemiz gerekiyor. Bunu da arkadaşlar kulağınıza küpe edin yani. Kumar oynarken aceleniz yok. Tamam bak ben burada mesela hani bir miktar yatırım yaparak hani bunu katlamaya çalışıyorum. Ve bunun da hani artık yani biz bir nevi şey oldum yani artık, anladın mı? Mübessili gibi bir şey oldum yani. Ana koyarım böyle işin deyip geçebiliyorum. Ama siz siz olun, eğer ki çok bir fikriniz yoksa oyunlar hakkında ve yani oyunu ilerisini göremiyorsanız biraz daha minimal rakamlarda tutun. Mantıklı hareketler sergileyin diyebilirim. Söyleyebileceğim tek şey bu olabilir. Bakacağız.
Tamam, en azından çarpan da başladı. Az önceki gibi yapmadı yani. Tamam. Yüzük soldan. Olur, uzatma olur. Uzatmayı severiz. Keşke yüzüğü de verseydin ama bu da olur aşko. Tamam aşkom benim. Sarılar tek de kalmasın. Güzel. Başka ne var? Başka bir şey yok maalesef. En azından 7 çarpanımız var. 14 spinimiz var. Bu el yapabilir ya. Bilmiyorum. Ama tabii ki yapmasını isterim. Bir 500x falan ödeme yapsın. 400-500x'e talibiz yani. Dedem. Kurban olduğumun yarattığı. Ha, fırlattığım dedem. Kurban olduğum dedem. Hıçkırık tuttu beni. Tuttu da kuruttu beni. Ebesinin nikahına kırmızıları vurdu beni. Alha. Yüzükler de geldi. Dedem şimdi hünerlerini sergileyip çarpanlarını atman lazım. At artık. Ya amına koyarım ama art artık be. Kum saati. Güzel. Ekranlar tatlı. 10 çarpanı yeni alabildik anasını satayım. Bir tane mavi kupa. Uzatma. İkinci uzatma. Uzatma cennetiyle dedemin vermiş olduğu bize hükümler ağzımıza sıçıyor. Yani yine başlangıç noktasına dönmüşüz gibi hissediyorum yani böyle her uzatma verdiğinde. Yüzükler hayat kurtarır. Siz siz olun, bir kadına yüzük almayın arkadaşlar. Ben gidip öyle şeyler yapmadım. Sizler de yapmayın. Yüzük hayat kurtarır ama oyunlarda hayat kurtarır. Normal hayatta ağzınıza tükürebilir. Soldan kum saati. Neyse. Tamam, çarpanı topladı en azından. Yani bir de böyle düşün. Hilmi diyor ya, bir de böyle düşün. Güder nedir Çeto? Ağzıma doladın yani. 21 çarpan. Yapman gereken şeyleri yapman lazım hızlı bir şekilde. Yüreğimde tadın eksik. Mavi kupa tek. Ya amına koyayım, mavi kupa tek ya. Kanka sen gel 23 çarpana kadar çık. Ebesine atladığımın oyunu. İkiye böl baba kasaya. Baba. Ananı satayım. 16 aldım. Gerizekalı kafam. Aptal kafam. Baba iptal edemiyor muyuz ya? Canlı desteğe bağlanıp şunu iptal etmek istiyorum amına koyayım ya. Salak kafam ya. Kanka şu an burada ödeme alırsak var ya çok zoruma gider ya. İkiye böldüm. Tam ödeme yapacağı noktada. Ağzına sıçayım senin oyun ya. Yemin ediyorum ağzına sıçayım senin ya.
Sinirlendim şu an. Ama ödemezse bir yandan da sevineceğim. Ama full kasa gideceğim yani. Kanka bir risk almamız gerekiyor artık. Hani bir riskin vakti geldi mi? Aynen öyle. Vakti de gelmiş yani. Şimdi oyunu birazcık karmaşanın içine soktuk. Oyun da bizi karmaşanın içine soktu. İyi ki almamışız lan. Siktir et boşver. Üzüldüğümüze ananı sikeyim. Değmez. Şuna bak, çarpansız bitirdi resmen. Neyse 25K'ya yol açtı baba yani. Sen şimdi nane yemedin mi? 24K abi bugünün asıl riski verirse verir suyu, vermezse hamam suyu diyeceğiz. Yapacak bir şey yok baba. Çünkü iki katını almamız lazım bir şekilde. Yani risk almadan da viski içilmiyor arkadaşlar. Viskinin litresi olmuş 2 milyar. Hadi bakayım. Dedem güzel bir ekran, güzel bir banyo, güzel bir duş, bir şeyler yaparsan. Yani yüzükleri falan tekte bırakarak değil de. Heh, daha böyle hani iç açıcı ekranlar falan. <coughs> Yüzük gelmez de yeşile belki gider. Yüzüğün tekte kalacağını hepimiz biliyorduk yani sonuçta baktığında. Oğlum yüzüğün ucu kırmızıymış lan. Ben yeni dikkat ettim amına koyayım. Şu ucuna baksana yüzüğün. Bak, ucu kırmızı. Böyle saçma şeylere dikkat ediyorum şu aralar. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama. Bizi şu anda ki arkadaşlar ben de yüzüğün kırmızı olmasına takılıyorum şu anda. Yani dedemin çarpan atmayışı benim yüzüklerin kırmızı oluşuna takılmam. Yani saçmalığa bakar mısın bir? Çaktığımın dedesi. 3 tane yüzük siksen atman sen. Biliyorum yani. Yüreğimde tenin eksik, gel de bir dokun. Tırırırım. Omuzumda başın eksik, gel de bir dokun. Abi bak. Bunun finali bu, anladın mı? Bunun finali 500 betten farm. Hani bir girerse öder, girmezse yapacak zaten bir şey yok. Hani şu anda yapacağımız tek mantıklı hareketi yapmış bulunuyoruz. Gir amına koyayım be. Taçlara kadar patlattın orospu çocuğu. Taşlara kadar patlattın orospunun çocuğu. 16K'dan alacağım bir tane. Kanka bu bir işaret olsa gerek. Bir 16K'dan alacağım. Ona göre devam edeceğim. Dın dın dırırın. Kanka 16K'ya 100 bin 150 bin lira ödediğini bilirim ben senin. Zor şeyler değil senin için sonuçta baktığın zaman. Üzmeden gönderirsen tatlı olur. 2 değil, 2 değil, çarpan 2 değil. Bebeğim su. Patlat artık. Güzel. 5 ile başlaman iç açıcı bir ekran olsa da. Haydi. Zamanı geldi. Şimdi patlatmanın tam sırası. Pat. 2 çarpan değil lan. 2 çarpan değil lan. Çaktığımın dedesi.
İçinde tenin eksik, gel de bir dokun. Omuzunda başın eksik, gel de bir dokun. Raray ray raray ray. Raray raray. Keşke farm atsaydım amına koyayım. Vallahi billahi. Keşke bir farm atsaydım. Ağzıma sıçtın ya dede. Ağzıma sıçtın ya bildiğin. Oturdun ağzıma sıçtın. 18 çarpan neyimize yetecek? Bir şeyimize yetmeyecek. Maviler güzel. Yeşiller de gelir mi? Morlarla yeşiller gelir. Yeşil tek bak sikerim vermezsen. Ha tamam sakin. Kimseye bir şey yapmam arkadaşlar. Güzel. Olur. <coughs> 17K 22.000 lira. Kanka güzel. Son ekranımızda mübalağasını vurdum mu diye yakalarım yani. Yanlış anlamayın. 8K'da buradan 30. Bu bir işaret bak arkadaşlar. Tamam bak bu bir işaret. Özgürcüğüm 30'dan alabilirsin işareti. Full kasa artık bir 300x falan ödesin değil mi kanka? Bak bir 300x'ine ihtiyacım var ya. Şu oyunun yemin ediyorum bir 300x yapmasına ihtiyacım var. Mikrofon arada böyle minnoş bir kapatma yapıyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. 1300 katına da bomboş geçmemen lazım. Ağzına tükürdüğümün oyunu. Beni sinirlendiriyor bazen de. Ben kaşındım yani. Riski çok aldık. Keşke almasa mıydık bilemedim. Hadi ama 30 bin lira para bağladık amına koyayım. Dedeciğim, dedeciğim, dedeciğim bak sinirlendiriyorsun beni bak tamam. Dün güzel ödeme yaptın eyvallah. Bugün benim bir anlamı yok ki kardeşim yani. Mavilerden biri 3 dinsin. Bir tane mavi şak şak. Tamam yüzük iki tane şak şak. Bir tane geldi. Bu nedir biraderim? Bu nedir yani anlatabiliyor muyum? Tamam sarılar tek tek almasın. <sighs> La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yok ya. Zorla diyor ki Özgür gel bana şamarı indir. 600 bet yapar mı bir şeyler? Yapacak bir şey yok abi. Yani girerse buradan girer. Girmezse zaten yapacak bir şey yok. Neyse abi yapacak çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şöyle videonun yorumlar kısmında dediğim gibi arkadaşlar kanalımın yani bu kanaldaki bu videonun yorumlar kısmında Instagram, Telegram ve oynamış olduğum siteleri görüntüleyebilirsiniz. Oradan takip ederseniz çok mutlu olurum canlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle canlar. Görüşmek üzere diyorum.